Selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyorum ondan biraz bahsedeceğim. Belki size de ilham verir. Bu tarz kutularınız varsa arkadaşlar, bu tarz kutularınızı ben çöpten bulmuştum bunları arkadaşlar. Çöpten aldım. Çöp mü karıştırıyorsun? Zaman zaman çöpçü olmak durumunda bile kaldığımız olabiliyor. Yani hayat bu arkadaşlar, belli olmaz. Her neyse, şimdi tabii çöpçü olmadım da çöpte tesadüf karşılaştım arkadaşlar. Şöyle birisi evine set almış ya da ne bileyim belki orada çalışıyordum, oradan aldım. Ne önemi var, fark etmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu kutuları bu şekilde ben katladım, kendim ayarladım arkadaşlar. Şimdi ben bunları boyuyorum. Şu şekilde boyadım. Hangi boyaları kullandım ondan biraz bahsedeyim. Evet. Onları yanıma alayım. Şöyle. Şunu da alayım. Evet, 3 renk kullandım arkadaşlar. 3 renk kullandım. Zeminde bunu kullanıyorum. Rich'in Multi-Surface. Hepsi oluyor zaten. Yarım at. Gayet güzel bir yüzeyi var. 2 kat uygulamada gayet güzel renk veriyor. Şöyle bir kötü su kabım var arkadaşlar. Buradan törpü niye orada diye sormayın. Orada başka bir şey yapmıştım. Yani böyle yumuşak uçlu kalanlardan, sağlam olanlardan alıyorum. Bunu böyle bu şekilde buraya döküyorum arkadaşlar. Bu da kırılmış bir tahta. Döküyorum ve boyuyorum. Bunu boyadıktan sonra arkadaşlar ne hale çevirdim ona bakalım istiyorum. Bir de hangi renkleri kullandım. Bakın şöyle desen yaptım. Basit bir desen. Tamamen elde yapılmış. Burayı da boyamadım. Şimdi ben bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar, bunlardan bayağı bir yaptım bu arada. Bakın daha çok vardı. Bayağı bir oldu. Kutularımız bayağı bayağı oldu yani. Çok güzel. Bir de farklı boyutlarda. Mesela şu farklı, şu farklı, şu farklı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz zaman içerisinde deseni büyütmüşüm ama mantık aynı zaten. Evet, böyle basit bir desen. Bu renk kombinasyonlarını sevdim. Bakın ilk başta bu ilk yaptım büyük ihtimalle. Küçük küçük başlamışım. Sonrasında biraz daha büyütmüşüm. Daha da büyütürüm diye korkmuyor da değilim yani. <laughs> Böyle de bir gerçek var. Evet, bunu bu şekilde yaptım. Ben bunu nelerde kullanacağım arkadaşlar? Benim biliyorsunuz ki butik hesabım var. Oradan takı satışı yaptığımda bunları kullanabilirim diye düşündüm. Şimdi mesela bir tanesini göstereyim. Gayet güzel kutular. Yani hem dayanıklı hem de kullanışlı geldi bana. Bu şekilde arkadaşlar. Mesela şuradan benim kağıtlarım var. Oradan birazcık kağıt alalım istiyorum. Mesela biraz böyle bunlardan koyarım içine. Genelde bu şekilde paketleme yapıyorum. Keşke şunlara uyumlu yapsaydım renkleri. Şu sarıyı mesela, bu renk de var bende çünkü. Güzel olabilirdi. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar Mesela şurada bir tane şeyimiz var. Bir takımız var. Bu takıyı da yakın zamanda yaptım. Şöyle güzel bir takımız var arkadaşlar. Böyle kedili, nazar boncuklu güzel bir takı. Bunu böyle koyuyorum. Tabi birazcık daha doldurmam gerekir ama sadece şu anda size göstermek için yapıyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde yapıyorum. İçine biraz parfüm de atıyorum ben zaman zaman. Bu arada mesela bu holografik kağıdı da kendim yaptım. Tamamen elimde keserek yaptım. O da güzel bir etki katıyor. Farklı farklı burasını gökkuşağı gibi dolduruyorum genelde. Bu şekilde arkadaşlar. Sipariş geldiği zaman bunu böyle yaparım mesela. Gayet güzel. Buna uygun ipliğim yok ama. Buna uygun iplik var. Bir dakika geliyorum.
Bakın.
Böyle bir şey var bende. Bu uyumlu olur diye düşündüm. En uyumlusu bu. Şu an elimdeki arkadaşlar. Ya bunu böyle buradan şey yapabilirim. Böyle döndürebilirim. Buradan bu şekilde. Bayağı bir boşluk <laughs> bıraktım burada. Evet, bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar. Evet, gayet güzel oluyor gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz artık her şey çok pahalı arkadaşlar. Bunu bu şekilde hani size de paketleme örneği olsun diye siz içine ekstra bir kağıt daha koyabilirsiniz. Hani daha ince bir ambalaj koyabilirsiniz. Ben bunu bu şekilde yaptıktan sonra, böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şunu şöyle açıyorum. Açtıktan sonra bunu yapıyorum böyle. Tabii birazcık daha uzun bırakın. Ben sadece örnek olarak gösteriyorum şimdi. Bu da düdük gibi oldu. <laughs> Komik oldu ya. Neyse. Evet arkadaşlar, böyle tatlı bir paket oldu işte. Şunu şöyle biraz düzelteyim. Şöyle biraz düzeltiyorum bunu. Bunu böyle yapmayın tabii. Bunu biraz uzun bırakın arkadaşlar. Bu böyle düdük gibi oldu. Ama böyle yapıyorum. Ha, bunları böyle kullanırım diye yaptım. Gayet de güzel yani. Paketleme orijinal. Hani bu bayağı el boyaması. Güzel bir paketleme. Aynı zamanda bunları da değerlendirmiş oldum. Eğlenceli, renkli tasarımlar bu şekilde yapabilirsiniz.
Ben akrilik boya kullandım. Dediğim gibi kullandığım diğer boyalar da bunlar arkadaşlar. Öyle bir sıkmışım ki. Bu çok güzel bir renk. Nedense bunları almışım da zamanında. Siyahı almamışım, bordo almamışım, lacivert gerekmiyor zaten. Siyah beyaz almamışım. Çok enteresan. Bunları almışım bu renkleri ama siyah beyaz ihtiyaç olmaz demişim. En çok siyahla beyaza ihtiyacım oluyor. Bu renkleri zaten siyah beyaz olsa maviyle karıştırıp elde ederdim. Dediğim gibi sarıyı da aynı şekilde. Böyle arkadaşlar. Buradaki bu eski bir paleti kullanıyorum. Yani tamamen eldeki malzemelerle siz de bu şekilde güzel paketlemeler yapabiliyorsunuz. Özellikle kendi el emeği işlerinizi yapıyorsanız size ilham olacaktır diye söyleyebilirim. Çok kötü oldu burası ya. <laughs> Şöyle bakın, bir tane göstereyim size daha güzel versiyonu. Şuradan şöyle. Bir dakika. Evet, işte böyle. İşte böyle arkadaşlar. Siz de bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Elinizdeki malzemeleri efektif kullanmanız için size önerilerde bulunuyorum. Arkadaşlar bu bir tasarım süreci. Kutusu bile bir tasarım oldu. Yani burada bunu söyleyebiliriz pekala. Aynı zamanda da sürdürülebilirlik, geri dönüşüm de önemli. Bunları da geri dönüştürmüş olduk. Siz de bu şekilde güzel hediye paketleri kendinize yapabilirsiniz arkadaşlar. Dışarıdan almanıza gerek yok. Gerçekten kendi yaptığınız çok daha özel ve hoş oluyor. Bakın burada bu texture'ın hissiyatı, bu bayağı elde yapılmış etkisi karşı tarafa yansıyacaktır ve çok daha değer arz edecektir diyebilirim arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bu tarz ben yaptığım çalışmaları sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.